Sevgili halkım, evime yeniden hoş geldiniz. Uzun zamandır evime sizi davet edemedim. Bu saray iktidarının her gün farklı bir kesimde açmaya devam ettiği yaralara bir muhalefet lideri olarak melhem olmaya çalışıyorum. Yol arkadaşlarımla sürekli şehir şehir yollardayız. Arada bazı önemli konular birikti. Sizleri bilgilendirmem lazım. Sorunlara karşı nasıl önlemler alacağımızı bilmeniz çok önemli. Öncelikle en acil konumuz kara kış. Kara dememizin sebebi yaşanacaklardır. Pazar, market fiyatları zaten korkunç seviyede ve maalesef yeni bir zam fırtınası kapımızda. Bu haksız, hukuksuz, adaletsiz fiyat artışları mutfaklarımızın tadını, milletimizin huzurunu kaçıracak. Peki Erdoğan ne yapıyor? Bize Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere'nin nasıl bir sefalete düştüğünü anlatıyor. Efendim kuyruklar varmış. Almanlar, Amerikalılar, İngilizler açlık ve sefalet çekiyorlarmış. Niye bunu anlatıyor? Çünkü Erdoğan kara kışta bu millete yaşatacağı sefalete algısal zemin hazırlamak istiyor. Yalanlar söyleyerek halkı trajediye hazırlamak istiyor. Çünkü sunabildiği tek çözüm bu. Korkunç bir propaganda makinası ile bunu yapmaya çalışıyorlar. Bunun yalan olduğunu ve bu yalanı sizlerin çok iyi bildiğinizi Erdoğan ve şürekası bilmez mi? Elbette bilir. Bu söylemlerin hedefi de büyük oranda şu an bu videoyu izleyen sizler değilsiniz zaten. Hedef bu ülkenin en savunmasız, en yoksul kitleleridir. Yurt dışındaki dünyayı okuyup göremeyenlerdir. Bu kitleler aynı zamanda bu kara kışı en korkunç yaşayacak kesimlerimiz. Bu çok acı bir tablodur. Şimdi size bir bilgi daha vereyim. Görünen o ki Erdoğan iktidarı beceriksizliğinden dolayı bu kış ülkeye enerji kesintileri de yaşatacak. Size sürekli bu hikayeleri anlatmasının ikinci sebebi de bu. İşte bunun yolunu yapmaya çalışıyor. Erdoğan'a önerim. Halkımın acı çekmesini istemiyorum. Fakirin, fukaranın bu kara kışta sıkıntı çekmesini istemiyorum. Derhal bir kara kış fonu kur. Bu fona en büyük katkıyı beşli çeten yapsın. Onların sildiğin vergilerini al. Ayrıca vergi cennetlerinden gelen milyar dolarlardan hiç vergi almıyorsun. Gel hemen bir kararname ile halkın hayrına bu kanunu işlet. %30 vergi al. Çetelerin yararına kararname çıkarmakta çok mahirsin. Bir kere de halk için göreyim bu maharetini.
Çöpten kağıt toplayanlardan vergi almaya çalışıyorsun. Ama vergi cennetlerinde milyon dolarları olanlardan 5 kuruş bile vergi almıyorsun. En son önerim de 13 uçağından 12'sini hemen sat ve gelirini kara kış fonuna yatır. Yani özetle senin şaşalı hayatına harcanan paraları acilen insanlarımızın enerji faturalarını ödemelerine yönlendir. Çözüm işte bu. Bu arada halkım şu halimize bakın hele. Baskı ile halkın parasının halk için harcanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu para senindir ey halkım. Ama az kaldı. Müsterih olun. Bu ülkede Halil İbrahim sofrasının kurulmasına çok az kaldı. Size şimdilik veda etmeden önce bir konuya daha değinmek istiyorum. Kağıt toplayıcılarıyla dün birlikteydim. Bu mafya iktidarı şimdi de onların parasına göz dikmiş. Para dediğime bakmayın, karın tokluğuna göz dikmiş. Baskınlar yapılıyor, çöpten topladıkları kağıtlar gasp ediliyor, sonra o kağıtlar büyük şirketlere satılıyor. Gerçekten de korkunç. Bu insanlar sabahın köründe kalkıp yollara düşüyor. Ya nasip diyerek o çekçeklerle onlarca kilometre yürüyorlar. İnanılmaz ama bunlar o küçücük paraya bile göz dikmiş durumdalar. Doymuyorlar. Buradan bu saray iktidarı ve şürekasına seslenmek istiyorum. Bakın, bu iş sizi aşar. Bu mesele sizi bitirir. Yemin ederim ki nefes aldırmam size. Hele o garibanlara haksız hukuksuz bir baskın daha yapın, görün olacakları. Sevgili halkım, burada bitiriyorum. Ama şunu da ekleyerek bitiriyorum. Bu zulmeden zorba iktidar gidicidir. Gittikleri andan itibaren çok hızlı bir düzelme göreceksiniz. Türk liramız hak ettiği değeri hemen kazanmaya başlayacak. Ülkeye hızla yatırımlar akacak. Fiyatlar düşmeye başlayacak. Alım gücümüz ve hanedeki huzurunuz artacak. Hem de çok hızlı bir şekilde. Hele bu kara kışı bir atlatalım, gerisi kolay.